Müslüman olmadığı halde Müslümanlar arasına girip Müslümanlar hakkında bilgi toplayıp küfre, delalete, masonlara, mesela Siyonistlere, ateist Siyonistlere Müslümanlar hakkında bilgi götüren, onları ezdirmek için onların mesela şöyle bir faaliyetleri var, isimleri şudur, şunu yaparlar gibi bilgi vererek küfre ve delalete onları ezdirmeyi hedefleyen, kendi aralarında tek amaçları bu olan ve bu yönde toplanan, bu yönde faaliyet yapan münafıklara denir. Münafık da kendini Müslüman göstertir. Müslümanların yanında takva gibi görünür ama Allah'ı inkar etmiştir, dinsizdir. Ve Müslümanlardan nefret ediyordur ama onlardan bir şeyler elde edebilmek için, çıkar elde edebilmek için veyahut küfre onlar hakkında bilgi verebilmek için, yani Müslümanları ihbar için, onları ezdirmek için Müslümanların içinde bulunur. Böyle bir yapı da vardır. Bunlara da münafık diyoruz. Münafığın özelliği içerideki bilgiyi küfre taşımasıdır. Mesela küfür daha açıktır, merttir küfür o yönüyle. Mesela açıktır, ben senin düşmanınım der. Karşısına geçer, göğüs göğüse mücadele. Ama münafık kahpedir. Ben Müslümanım der, gelir içeriden bilgiyi alır, gider küfre ve Müslümanların zıtlarına onu aktarır. Ve kahpeliğine yine devam eder. Müslümanın yanına yine gelir, ben Müslümanım der. Onlara da ben de sizdenim der. Yani Allah ayette diyor ki şeytandan Allah'a sığınırım. Ne sizdendirler ne onlardandırlar diyor Allah ayette. Ya onlarla da geçinemiyorlar. Yani küfürle de onlar geçinemezler. Yani kalpleri parça parçadır diyor Allah. Kalpleri parçalanmadıkça da diyor, yani ölmedikçe de bu şeyden vazgeçmez diyor. Ancak Allah onlar için ölüm vaat etmiş. Onların eceli geldiğinde, öldüklerinde, cehenneme gittiklerinde bu şey durur diyor Allah. Azgınlıkları durur diyor. Münafık özel yaratılmış. Yani şeytanın en gelişmiş, en aşağılık vasfını taşıyan varlıklardır münafıklar. Allah ayette onlar için diyor, onlar kendilerinin iyi iş yaptıklarını zannederken diyor şeytandan Allah'a sığınırım. Yani onlar kendilerinin çok akıldane olduğunu, çok doğru yolda olduklarını düşünerek yapıyorlar. Mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında da Dırar Mescidini kuran ahlaksızlar yani çok isabetli hareket ettiklerini düşünüyorlardı. Mesela evimiz açıkta diyorlar, Peygamberi bırakıp gidiyorlar sallallahu aleyhi ve sellem. Veya savaşmayı, mücadele etmeyi bilsek sizlerden gelirdik diyorlar. Yalan söylüyorlar. Allah onların yalan söylediklerini Allah bilmektedir diyor. Kendileri de biliyorlar.
Onlar ki söz verip bağlandıktan sonra Allah'a verdikleri sözü bozarlar. Allah'ın niyeti yerine getirmesi emrettiği şeyi koparırlar. Mesela namazdan vazgeçiyorlar, oruçtan bahsediyor, Allah'ın dinini yaymaktan, güzel ahlaktan vazgeçiyorlar. Ve yeryüzünce bozgunculuk yaparlar. Bu sefer de Müslümanların aleyhine faaliyete başlıyorlar bu sefer. Yani şeytan etkisiyle. İşte zarara uğrayanlar onlardır diyor Allah. Tabi zararın ne olduğunu ahirette anlayacaklar.
Evet.
Münafık kahpedir. Yani kendini gizler, Müslümanların içine girer. Onlarla ilgili sanki böyle yakın bir bağı varmış gibi göstertir. Sonra gider alçakça Müslümanların aleyhinde faaliyet yapar. Onları köşeye sıkıştırmaya kalkar. Mesela Peygamber Efendimiz zamanında sallallahu aleyhi ve sellem öyleydi münafıklar. Çok kahpeydiler. Resulullah'ın yanında onu seviyor gibi dost görünüyorlar. Dışarıya çıkıyorlar. Aleyhinde konuşuyor. O ne demişti derler diyor. Ayet var. Hatta bir kısmı diyorlar biz diyor eğer mücadele etmeyi bilsek sizden beraber geliriz ama bilmiyoruz diyorlar. Halbuki çok iyi biliyor. Çıkarı olmadığı için. Mesela bir kısmı diyor ki hava çok sıcak diyor. Bu sıcakta diyor faaliyet olur mu ki diyor. Ama bir para versem, bir çıkarı olsa yapar. Bir münafık karaktersizliğini Kuran çok çok detaylı anlatır. Mesela Peygamber Efendimiz zamanında bunlar ayrı bir mescit edindiler. Hatta burada namaz kılıyorlar, oruç tutuyorlar. Yani Müslüman görünüyor. Ama kahpe adamlar, ahlaksız. Yani Allah yasaklıyor o mescide hiçbir şekilde namaz kılmayın, hiçbir şekilde o mescide gitmeyin diyor. Yani amaç Peygamber Efendimiz'e olan saygıyı ve sevgiyi yok etmek, ona bağlılığı yok etmek ve Müslümanları bölmek. Onun için münafıklar dünyanın en aşağılık varlıklarıdır. De ki davranış bakımından en çok hüsrana uğrayacak olanlar size haber vereyim mi? Onların dünya hayatındaki bütün çabaları boşa gitmişken kendilerini gerçekten güzel iş yapmakta sanıyorlar. Bu münafıkların bir özelliğidir. Kuran buna işaret ediyor. Bakın de ki davranış bakımından en çok hüsrana uğrayacak, en çok diyor ama hüsrana uğrayacak demiyor. En çok hüsran. Çünkü münafıklar cehennemin en dibindedir. En büyük belaya duçar olacak olanlardır. Mehdi'nin cemaatinde de biliyorsun münafıklar çıkacaktır. Ahir zamanın en azılı münafıklarıdır onlar.
Evet.
En çok hüsrana uğrayacak olana size haber vereyim mi? Onların dünya hayatındaki bütün çabaları boşa gitmişken kendilerini gerçekten güzel iş yapmakta sanıyorlar. Kendilerini böyle muttaki gibi göstertiyorlar. Mesela ayrı bir yapılanma oluşturuyorlar. İşte onlar Rablerinin ayetlerini ve ona kavuşmayı inkar edenlerdir. Artık onların yapıp ettikleri boşa çıkmıştır. Kıyamet gününde onlar için bir tartı tutacağız. İşte inkar etmeleri ayetlerimi ve elçilerimi alay konusu edinmelerinden dolayı onların cezası cehennemdir.
Diyor ki Cenab-ı Allah Nisa Suresi 145. ayette de gerçekten münafıklar ateşin en alçak tabakasındadırlar. Yani en şiddetli acıyı çekecek onlardır. Onlara bir yardımcı bulamazsın diyor Allah. Nisa Suresi 138'de Cenab-ı Allah münafıklara müjde ver diyor. Müjde veriliyor münafıklara. Bakın dikkat edin müjdeye. Onlar için gerçekten acıklı bir azap vardır diyor Allah. Müjde bu. Münafıklara. <laughs> Yani Allah aşağılamak için bu şekilde söylüyor. Ki bunlar Allah'ın ahdini onu kesin olarak onayladıktan sonra bozarlar. Yani anlaşırlar. Mesela size yardım edeceğiz, Müslümanız, Allah'a kitaba bağlıyız, müminlerle beraberiz diyorlar. Fakat bu anlaşmayı diyor Allah bozarlar diyor. Allah'ın kendisiyle birleştirilmesini emrettiği şeyi keserler. Mesela kardeşlik bağlarını kesiyorlar. Hayırlı faaliyetleri kesiyorlar. Ve yeryüzünde bozgunculuk çıkarırlar. Yani gidiyorlar Müslümanlar mesela oraya buraya ihbar ederler. Bilgi verirler. Fitne fucur çıkarırlar. Kayba uğrayanlar işte bunlardır. Peygamber Efendimiz zamanında bunlar yoğun olarak bu tarz faaliyetler yapmışlardır. Bakara Suresi 27. Ki bunlar Allah'ın ahdini onu kesin olarak onayladıktan sonra bozarlar diyor Allah yine Bakara Suresi 27'de. Onlardan çoğunun inkara sapanlarla dostluklar kurduklarını görürsün. Müslümanlara kin duyuyorlar. Hem de dinsizlerle, ateistlerle bağlantı kurup Müslümanların aleyhine onlara bilgi taşır. Münafıkların özelliği budur. Yine münafıklarla ilgili Allah'ın elçisine muhalif olarak geri kalanlar oturup kalmalarına sevindiler. Yani ne iyi oldu diyor, peygamberden uzak ayrı kaldık diyorlar. Ve Allah yolunda mallarıyla ve canlarıyla mücadele etmeyi çirkin görerek bu sıcakta çıkmayın dediler. De ki cehennem ateşinin sıcaklığı daha şiddetlidir. Yani bu sıcakta faaliyet olur mu, çalışma olur mu diyorlar. Bir kavrayıp anlasalar diyor Allah. Tövbe Suresi 81'de. Gerçekten sizden olduklarına dair Allah adına yemin ederler. Yani Müslümanlarla konuşurken biz sizden diyorlar. Yani müminiz zaten. Bir de yemin ediyorlar diyor Allah. Oysa onlar sizden değildirler. Ancak onlar ödleri kopan bir topluluktur. Yani bunun içlerinde böyle şeytanın pisliği ruhlarını kapladığı için böyle içleri kaynıyor. Yani sürekli korku, vesvese, gerilim içinde yaşarlar. Rahat değillerdir. Eğer onlar bir sığınak ya da mağaralar veya girebilecekleri bir yer bulsalar da hızla oraya yönelip koşarlardı. Yani genellikle Müslümanların yanında çıkar için geliyorlar diyor yani Kur'an. Eğer bir çıkar yeri bulsalar, bir imkan yani beslenecekleri, bakılacakları bir yer olsa hemen giderler diyor Allah. Tövbe Suresi 56-57. Sanki onlar ürkmüş yaban eşekleri gibidirler. Allah eşeğe benzetiyor. Yani inatçılıkları, akılsızlıkları açısından.
Evet.
Arslandan korkup kaçmışlar diyor Allah. Gibi. Arslandan korkma. Mehdi'nin de bir ismi de biliyorsun Arslan.
Evet.
<laughs> İnşallah.
Yoksa kalplerinde hastalık bulunanlar Allah'ın kinlerini hiç ortaya çıkarmayacağını mı sandılar? Yani münafıklar mutlaka ortaya çıkacak diyor Allah. Muhammed Suresi 29'da. Sizinle birlikte çıksalar da size kötülük ve zarardan başka bir şey ilave etmez ve aranıza mutlaka fitne sokmak üzere içinizde çaba yürütürler. Yani Müslümanlar hani keşke gitmese, içimizde kalsalardı demesinler diyor Allah. Bunlar diyor pislik derler diyor Allah. Eğer kalırsa da size kötülük ve zarardan başka bir şey ilave etmezler diyor Allah. Aranızda mutlaka fitne sokmak, yani Müslümanları birbirine düşürmek üzere içinize çaba yürütürlerdi. İçinizde onlara haber taşıyanlar vardır. Muhbir olanlar vardır diyor Allah. Allah zulmedenleri bilir. Tövbe Suresi 47. İnsanlardan öyleleri vardır ki biz Allah'a ve ahiret gününe iman ettik derler. Münafıkların özelliği bu. Oysa inanmış değillerdir diyor Allah. Sözde Allah'ı ve iman edenleri aldatırlar. Oysa onlar yalnızca kendilerini aldatıyorlar ve şuurunda değillerdir. Kalplerinde hastalık vardır. Allah da hastalıklarını artırmıştır. Yalan söylemekte olduklarından dolayı onlar için acı bir azap vardır. Münafık erkekler ve münafık kadınlar bazısı bazısındandır. Yani birbirine dosttur onlar diyor Allah.
Evet.
Kötülüğü emrederler. İyilikten alıkorlar. Mesela İslam'ın yayılmasını istemezler ama ahlaksızlığın, kötülüğün, zulmün yayılmasını isterler. Ellerini sımsıkı tutarlar. Çok da cimri oluyorlar. Yani bütün ömürleri böyle geçer.
Evet.
O devrin münafıkları, yani tarihin en şiddetli münafıkları olacak. Yani Müslümanlar içerisinde çıkan en şiddetli münafıklar olacak. Çünkü Mehdi akmel velayettir. En iyi olan, yani en yüksek olan velidir. Şu ana kadar tarih içerisinde gelmiş geçmiş en büyük velidir. Oradaki münafıklar da gelmiş geçmiş en şiddetli münafıklar olacaklar. Yani en kahpe, en kalleş, en şiddetli münafıklar olacaklar. Küfürle işbirliği yapacaklar. Ama başarılı olamayacaklar. Yani Mehdi'nin gücünü Allah'ın izniyle hiç kimse durduramayacak. Mesela Mehdi diyecek, Ya Rabbi ben buna şahidim, ben bunu gördüm. Bu benim kişinin yanında. Ama bu münafık ve alçaktı. Mesela bu kahpeydi. Bu mesela ahlaksızlık yapmıştı, bunu gördüm. Ama bu muttaki ve temiz bir insandı, güzel bir insandı. Çile ehliydi, bu benim arkadaşım, dostumdu diyecek. Onları sınırlı miktarda böyle bir şahitlik yapma ve onların lehinde konuşma hakkı veriyor Cenab-ı Allah. Güzellik olsun diye. Onları cennette de sevmelerine bir vesiledir bu.
Münafıklar da onun acısını çeksinler diye böyle oluyor inşallah. Yani iki kere aşağılanmış oluyor. Yoksa biliyor Allah onlar zaten münafık olduğunu, ahlaksız. Zaten öyle yaratmış, öyle göndermiş onları zaten.
Evet.
Öyle ki sizden sadece gözdeki sürme kadar veya yemekteki tuz kadar insan kalacaktır Mehdi cemaatinde. Gözdeki sürme kadar ve yemekteki tuz kadar. Ve ben size bir örnek vereceğim diyor. Adamın birinin bir miktar buğdayı vardır. Onu temizler ve bir eve koyar. Bakın buğdayı var. Temiz de bak temizler diyor. Temiz yani müminlerin temizliğine ve buğday gibi temiz olmalarına dikkat çekiyor. Bir eve koyar. Uzun bir süre sonra geri döndüğünde onun kurtlandığını görür. İşte bu münafıklar. <laughs> Münafıklara dikkat çekiyor.